Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'in, yani Parking'in üçüncü bölümünü çekeceğiz. Böyle bir modifiye yaptım arabama. yüz elli beş polis, yüz elli altı jandarma polis. Şimdi startlıyorum. Online game. Siteye gireceğim yine. Ben siteye gireceğim arkadaşlar. Site çok güzel. Ha, şimdi gidiyoruz. Arabam yine bu, bu siyah boyası gelmiş hediye olarak bana. Ama ben kabul et, e, böyle bir şey yaptım yani. Hadi bakayım. Uçacağız bu sefer de. Ne uçacağız değil mi? Dedim nereye gitti araba? Araba nereye gitti arkadaşlar? Ana araba geldi be. Oo arkadaşlar paramız geldi, paramız. Baba, çorba parası çıktı arkadaşlar, araba alalım mı? Buna jandarma olmak istiyorum. Ve kaç lira? otuz bir bin T L. Hmm, yetmiş bin T L hangi arabalar var? Benim yetmiş sekiz bin T L'm var. Bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bekle bekle. Ben şunu şuradan alayım. Çok canım istedi. Aldım bu arabayı ben. kırk yedi bin T L mi kaldı tamam. Bekle bekle. kırk yedi bin T L mi kaldı? Bunu var, bu var. Bunu alıyorum. Bence güzel bir karar. Hayır, bu arabayı değil, dur bekle. Arabayı değiştir, bu. Gel sen bakalım. Sana şöyle bir şey yaptıracağım. O plaka, ben oraya başka bir şey yaptıracağım. yüz elli altı jandarma. Jan. Jandarma. Büyüttük değil mi? Aynen. Biraz daha büyütek. Dur. Küçültelim. Tamam.
Okey dedik. Şimdi karşı tarafa da yazacağız. Döndür. Büyüt, büyüt, büyüt. Tamam, oldu galiba. Aynen, tamamdır. Şimdi jandarma arabamızla arkadaşlar startlayalım. Nerede bizim sitede bizim sitede. Şarjım az olsun. Oha ne oluyor? Geldim, benzinim var mı? Az var. Okey. Gidelim şöyle. Evet, benzincinin yanında durmuşuz galiba. Çarpma. Yavaş araba, yavaş yavaş. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar yok, hiçbir şey yok. İnternetim çekiyor falan filan. Tamam, şunu da açtım. Şimdi girelim be. Yoksa harita mı dolu ne ya? Bunu da girelim. Bunu da gireceğim bu sefer. Harita mı dolu ne var yani? Arabam da güzelmiş ya. Çok güzel ama. Arabamın daha plakası yok arkadaşlar. Plaka yapmayı bilmediğim için yok. Dedim.
Arkadaşlar ya olmuyor ya. Neden olmuyor ki? Neden olmuyor? Başka arabayla girsin desem hayır olmaz. yüzde otuz milyon. Yok arkadaşlar yok. Arkadaşlar vallahi billahi olmuyor. Kendim de çıkmıyorum. Görüyorsunuz zaten. O zaman, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.